Herkese selamlar. Yeni bir Star Wars hikaye tadında bir videosuna daha hoş geldiniz. Değişik bir başlık oldu. Neyse, onu boş verin. Bu videoda sizlere Star Wars evreninin en popüler Jedi'lerinden biri olan Luke Skywalker'ın yeşil ışın kılıcını nasıl elde ettiğini, nereden bulduğunu, hikayesini kısa bir şekilde sizlere anlatacağım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Luke'un yeşil ışın kılıcını diğer Jedi'ler gibi bir Kyber kristalini bir mağarada, Kyber kristallerinin bulunduğu bir mağarada kendisi bulup yaptı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Hikayesi böyle değil. O yüzden gelin hikayesinden bakalım. Ama yeşil ışın kılıcına geçmeden önce Luke'un şu ana kadar kullandığı 3 ışın kılıcının da hikayesini hızlı bir şekilde size anlatmak istiyorum. Evet, 3. Şimdi siz bunu 2 sanabilirsiniz. Sadece filmleri izleyenler Luke'un sadece 2 ışın kılıcı, mavi ve yeşili kullandığını sanabilirsiniz. Ama hayır. Mavi ile yeşil arasında, yani 4. Filmin, pardon 5. film ile 6. film arasında Luke'un kullandığı sarı bir tane de ışın kılıcı var. Gelin bakalım Luke'un ışın kılıcı hikayesi nasılmış. Şimdi ilk olarak ilk kullandığı ışın kılıcı olan mavi ışın kılıcının hikayesinden bahsedelim. Bunu eminim çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden hızlı geçeceğim. Luke'un 4. filmde ve 5. filmde kullanmış olduğu mavi ışın kılıcı bileceğiniz üzere bundan önce babasında Anakin Skywalker'ın kılıcıydı. 3. filmde Revenge of the Sith'te Mustafar'da Obi-Wan ile yaptığı savaşı kaybettikten sonra Anakin, Obi-Wan Luke'un ışın kılıcını alıp gitmişti ve uzun bir süre muhafaza etmişti, saklamıştı. Ta ki 4. filme kadar. 4. filmde babasının ışın kılıcını oğlu Luke'a da teslim etmişti. Ondan sonra ne olduğunu biliyorsunuz. 5. film yani Empire Strikes Back'te Vader ile Luke arasındaki savaşta Luke eliyle beraber mavi ışın kılıcını kaybetmişti ve bundan sonra uzun yıllar boyunca biz mavi ışın kılıcını bir daha görememiştik. Ta ki Force Awakens filmine kadar. Mavi ışın kılıcının hikayesi bu. Peki Luke mavi ışın kılıcını kaybettikten sonra direkt yeşil ışın kılıcını mı aldı? Hayır. Arada bir tane sarı bir ışın kılıcı kullandı. Peki nasıldı? Luke Vader'la olan savaşını kaybettikten sonra bir ışın kılıcına ihtiyacı vardı ve eski cumhuriyetten kalma bir Jedi tapınağına giderek bir ışın kılıcı aramaya başladı. Ki bir ışın kılıcı buldu. Sarı bir ışın kılıcı. Ama ışın kılıcını almasıyla beraber Star Wars Rebels ve Obi-Wan Kenobi dizisinden tanıdığımız baş Engizisyoncu'nun ruhu ortaya çıktı. Evet, ruhu. Bilmeyenler için anlatayım. Bileceğiniz üzere Jedi'ler öldükten sonra bütün Jedi'ler olmasa bile bazıları, bunları Obi-Wan, Yoda, Anakin, Qui-Gon gibi Jedi'ler öldükten sonra Force Ghost şeklinde geri dönebiliyorlar. Ama Sith'lerde Force Ghost olayı yok. Onlar öldükten sonra ruhlarını bir nesneye aktarıyorlar. Biz bunun benzerini ise, benzeri aslında birebir bu olayın ise Star Wars Clone Wars'un 6. sezonunda görmüştük. Darth Bane aynısını yapmıştı. O şekilde Darth Vader baş Engizisyon, baş Engizisyon, Ruhunu Jedi Tapınağı'na hapsetmiş. Luke ışın kılıcını alır. Bu Engizisyoncu'nun ruhuyla biraz kapışır, onu yener ve sarı ışın kılıcını da almış olur. Peki yeşil ışın kılıcı nereden çıktı? Asıl olay Luke'un en çok kullandığı ışın kılıcı. Bileceğiniz üzere Star Wars evreninde 5. film ile 6. film arasında sanılandan biraz daha uzun bir vakit var. Luke bu süre zarfında hatta bir padawan bile değilken bir anda padawan seviyesinde bir Jedi şövalyesi seviyesine de az çok yükseldi. Geniş bir aralık Yoda'dan eğitim aldı. Peki bu aralıkta neler oldu? Luke yeşil ışın kılıcını nasıl elde etti? Bu resmi olarak hiçbir kaynakta resmi olarak açıklanmaz. Resmi çiziyorum ama teoriler üzerine gidilir ve birazdan anlatacağım teorileri duyduktan sonra bana hak vereceksiniz ve büyük ihtimalle bu teorilerin doğru olduğuna benim kadar da inanacaksınız. Hikayemiz şu: Luke, Tatooine'e Obi-Wan Kenobi'nin 4. filmde gördüğümüz Obi-Wan Kenobi yani Ben Kenobi'nin evine gider ve evinde bir ışın kılıcı planları ve yeşil bir cyber kristali bulur. Şimdi bu ışın kılıcı planları ve yeşil cyber kristali nedir, nereden gelir ve bu teorinin ispatını nasıl yapabiliyoruz? İlk olarak Luke'un yeşil ışın kılıcını kullandığı zamanlardaki ışın kılıcı sapına dikkat etmenizi istiyorum. Fark ettiyseniz Luke'un ışın kılıcının sapı Obi-Wan'ın ışın kılıcı sapına neredeyse çok benziyor. Bu da bu teoriye götürüyor bizi. Çünkü Luke o sapı Obi-Wan'ın bizzat kendi ışın kılıcı planlarını kullanarak yaptı. O yüzden ışın kılıçlarının sapları birbirine bu kadar benziyor Obi-Wan'la Luke'un. İlk teoriyi burada birazcık doğrulamış gibi olduk. Peki yeşil Kyber kristali nereden geliyor? Bu teoriyi büyük ihtimalle doğru ama dediğim gibi resmi bir kanonda ya da Legends'ta onaylanmıyor. Yeşil ışın kılıcın olayı ise şu. Qui-Gon Jinn yani Obi-Wan'ın akıl hocası, eski ustası Qui-Gon Jinn'in ışın kılıcı. Bileceğiniz üzere Qui-Gon'un da ışın kılıcı yeşildi. Ve teoriye göre olay da şu. Qui-Gon ilk filmden sonra Phantom Menace'de öldükten sonra Obi-Wan Qui-Gon'un ışın kılıcının içindeki Kyber kristalini alıp saklamış. Ustasının bir anısı olarak niteliğinde saklamış. Ve Luke da o ışın kılıcının Kyber kristalini buldu. Yani Luke'un ışın kılıcının içerisindeki Kyber kristali aslında Qui-Gon Jinn'in. Çok ironik değil mi? Işın kılıcının yapısı Obi-Wan ışın kılıcının yapısına çok benziyor. Kyber kristali Qui-Gon'un Kyber kristali. Yani Star Wars'un aslında ilk 6 film için konuşuyorum. Başlangıcında gördüğümüz iki Jedi ile sonunda gördüğümüz Jedi aslında birbiriyle bir açıdan bağlantılı, böyle bir başlangıç ve son hikayesi de mevcut. Luke'un yeşil ışın kılıcı hikayesi de az çok böyle bir şey. Sarı ışın kılıcını da hızlı bir şekilde sizlere zaten anlattım. Mavi zaten bilmeyeniniz de yoktur diyorum. Ve benim şimdilik diyeceklerim bu kadar diyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.